Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Destur ya Seyyidi Sultanul Evliya. Meded ya Mehmed Adil Hakkani meded. Ramazan-ı Şerifimiz hayırlı olsun, mübarek olsun. Müminlerin ve insanlığın üzerine felahiyet saçsın İnşallah. <clears throat> Bu içinde bulunduğumuz koronavirüs sıkıntısından bizleri kurtarsın. Her sene gelip manevi temizlik yapan Ramazan ayı bu sene de inşallah maddi olarak da bu e, virüs belasından ümmeti Muhammed'i ve insanlığı temizlesin inşallah. Koronavirüs dedik tabi. Büyükler demiş ki olanda hayır vardır. Yani bu felaket niteliğinde olan bir sıkıntı bizim başımıza geldi ancak olanda hayır vardır demiş büyükler. Bu açıdan baktığımız durumda bu koronavirüs e, millete büyük dersler vermekte ve milleti büyük bir noktada ilerletmekte. Hangi noktalarda ilerlemekteyiz? İnsanlığımızı hatırlatıyor bize. Yani bu e, bulunduğumuz zaman dolayısıyla ve e, sosyal medya olsun, gündelik işlerimiz olsun artık o kadar çok aktif ve hızlı bir şekilde ilerliyor ki insanlar artık niye var olduklarını, ne yapması gerektiklerini unutmuş haldeler maalesef. Allah-u Teala halbuki buyuruyor ki İnnemâ e'izukum, muhakkak ki ben size vaaz ederim, nasihat ederim. Bir vahidetin, tek bir şeyle size vasiyet, nasihat ederim diyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Nedir o? En tuqimu en tuqimu lillahi mesna ve furada sümme tetefekkeru. Allah Teala bu ayeti kerimede bizlere buyuruyor ki teker teker veya ikişer ikişer Allah için kalkıp sonrasında tefekkür ediniz. Yani Allah Teala Hazretleri aslında bu insanlığı sadece namaz kılmak için de göndermedi. Sadece oruç tutmak için de göndermedi. Allah Teala Hazretleri bu insanın hayvanlardan farklı bir özelliği var. Nedir? İnsan düşünebilen bir hayvan varlıktır.
Düşünün kullarım. Neyi düşünün? Şimdi biz ufak, ufakken talebelik yıllarımızda hocamız bize anlatırken şöyle anlatırdı. Sabah kalktın, kapıyı açtın, dışarı çıkacaksın. Kocaman bir çöp tenekesi koymuşlar kapının önüne. Ne yaparsın? Ne dersin? Bunu kim koydu diye sorarsın derdi. E şimdi bizim kullar, yani kardeşlerimiz, Allah-u Teala'nın kulları, bizim kardeşlerimiz bu hızlı bir döngüde hayatını döndürmekteler ancak ne yaptıklarını, niye yaptıklarını bilmiyorlar. Biz ki İslam'a hadim olmuş yedi yüz yıl, bin yıllık İslam geçmişi olan, atalara sahip olan bir milletiz. Ancak bizi bu emperyalist sistem öyle bir duruma getirdi ki ne yaptığımızı, materyalist sistem, ne yaptığımızı, ne için yaptığımızı şaşırmış durumdayız. Herkes dünyalığın peşine düşmüş. Yani bir acayip hal almışız ki e, bu yaz tatile nereye gideyim diye mücadele etmekte herkes. Halbuki Allah-u Teala buyuruyor ki dünyada çalışacaksın, ahirette tatil yapacaksın tabiri caizse yani. E şimdi biz Allah-u Teala'nın ilahi emirlerini bir kenara bırakıp dünyada beş gün yapacağımız tatil için bütün yılımızı mücadeleyle geçiriyoruz. Allah-u Teala bu halimizden ne kadar razı olabilir? Buraları düşünmüyoruz yani. Öyle bir acayip haldeyiz ki bunları da insanlara söylediğimiz vakit insanlar bize anlat anlat diyor yani. Öyle bir pozisyona gelmişiz. İşte bu koronavirüs bize artı olarak ne kattı? Bizim hayatımızdaki bu hızlı döngüyü yavaşlattırdı. Netice olarak insanlarımızın düşünmeye vakti oldu artık. İnsanlar neyi ne yaptığı için düşünmeli. Özellikle Osmanlı torunu olan insanlar, bizim kardeşlerimiz, vatandaşlarımız, biz öyle kutlu tarihin mirasçılarıyız ki bizim gayretimiz, meşguliyetimiz beş günlük bir tatil için olmamalı. Bunun bir kere kanaatına varmalıyız. Biz Allah-u Teala'nın yeryüzündeki halifeleri olmak için mücadele etmeliyiz. Nefsimizin ve şeytanımızın bizi yönlendirmelerinden nebze nebze, tabii ki birden olursa olmaz, bünye kaldırmaz, toplum kaldırmaz, çevre kaldırmaz. Ama yavaş yavaş, yavaş yavaş kendimizi bu nefsani düşkünlükten soyutlayarak Allah-u Teala'nın yoluna meylettirmeliyiz.
İşte tam da bu noktada koronavirüs bizi evimize kapattı. Bir yandan da bunu düşündüğümüz zaman Allahu Teala'nın ayetlerini, Resulullah'ın tavsiyelerini ve Evliya-i Kiram'ın söyleşilerini bize uygulatıyor bu koronavirüs. Nasıl mı? Allah Teala buyurdu ki hanımlarınızı evlerinize oturtturunuz. Ve karne fî buyutikunne. Hanımlar evden çıkmasın. Erkekler de gereği kadar, yani işine gidecek, helal kazancını kazanacak, camisine gidecek, cemaatine katılacak, sohbeti zikrine katılacak. Sonra yani hayatı tabiri caizse çalışma üzerine değil de Allah'a kulluk üzerine yaşayın diye e, reçete varken e, biz ne yaptık? Ahmet'in evi var, benim yok. Mehmet'in arabası var, benim yok. Bu dertlere düşüp dünya bir hayat sürmeye e, döndük yani. Ahiretlik bir hayatı bırakıp dünyalık bir hayata döndük maalesef. İşte bu noktada hayırlı bir ömür nasıl olur diye düşünüp bunun gereksinimlerini listeleyip hayatımızı bu şekle döndürmeliyiz. Bu koronavirüs bizim milletimizi düşünecek, milletimize düşünecek vakit oluşturdu bizim için. E tabii ki ölenler var. Bu durum tabii ki olağanüstü bir durum ancak e, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ki salgından ölen kimse şehit hükmündedir. E bu durumda biz onlar için üzüleceğiz ama bu müjdeye erdiklerinden ötürü üzülmek de istemiyoruz yani. Tabii ki isteriz biz de şehit olarak ölelim. En başta cihatta ölelim ancak cihatta şehit olmak mümkün değilse de böyle bir salgın hastalıktan şehit olup ölelim. Makamımız şehitlerle birlikte olsun isteriz yani. Evet, bu koronavirüs insanlarımızı tefekkür etmeye vakit buldurdu. Allah-u Teala'nın ayette buyurduğu gibi birer birer, ikişer ikişer Allah için kalkın ve tefekkür edin. Yani nefsinizi ezin. Buradaki kalkın, Allah için kalkın nedir? Yatıyor mu arkadaş? Uykucu bir insan mısın? Allah için kalk ve tefekkür et. Çok oturan bir insan mısın? Uyuşuk bir insan. Allah için kalk, tefekkür et. Yo, hep ayakta mısın? O zaman Allah için vakit ayır ve tefekkür et anlamındadır. Yine bu tefekkürle ilgili tabii ki Kur'an-ı Kerim'de bir tane ayet yok, bir sürü ayet var. E bir tanesinde de inne fî halqis semâvâti vel ardı ve ihtilâfil leyli ven nehâri inne fî halqis semâvâti vel ardı Le ayatin li ulil elbab. Akıl sahipleri için yerde, yerlerde ve göklerde olan her şeyde ibret vardır buyuruyor. Kalktın, bakacaksın. Hmm, bu ağaç var. Bu ev, araba, ev birden olmadı. Yavaş yavaş oldu. O zaman bu ağaç da birden olmuyor. Yavaş yavaş oluyor. Bunları yaratan var. Buralara inip e, her bir döngüde Allahu Teala'nın e, izini bulacak. Müslümanın görevi bu. E bununla birlikte konusu gelmişken ona da değinelim. Herkes şimdi öyle bir acayip durum ki bunun da tefekkürünü yapıyoruz yani. Ebu Cehil'in bir topluluğu vardı. Bir söz sahipliği vardı, kibirlenmişti. Bugün bir bakıyorsun yani insanlarımız o kadar komik durumda ki gerçekten bir markalı ayakkabı almış diye arkadaşlarına kibirleniyor. Hava atıyor yani. Böyle yani hani biz bunları tabii ki alçak gördüğümüz için, küçük derecede gördüğümüz için anlatmıyoruz da olayın vehimetini anlatmak için, inmek için dillendiriyoruz. Yani Ebu, Ebu Cehil'in diyoruz söz hakkı vardı. Toplulukta bir reisliği vardı da kibirlenmişti. Ya Müslüman sen neye kibirleniyorsun? Yani bir giydiğin ceket altın yıldız kumaştan yapılmış diye, bir aldığın ayakkabı falan gavurun firmasından olmuş diye bu kibir neye? Neye yani? Allah-u Teala bu hallerden razı değil. Bu dünyanın düzeni kulların birbirine olan zincirine bağlı. Sen kul musun arkadaş? O zaman sen yemek yiyeceksin. He. Yemek yiyeceksen ekmek, ekmekçiye ihtiyacın var, bakkalcıya ihtiyacın var, lokantacıya ihtiyacın var. Sen patron musun? O zaman senin işçiye ihtiyacın var. İşçi misin? Patrona ihtiyacın var. Bu döngüyü Allah-u Teala bu şekilde kurmuş. Bizler de bu döngünün manasına erip Allah-u Teala'nın yüceliğini görüp bu yüceliğin altında kulluk vazifemizi yapmakla mükellefiz. Şayet kul kendi vazifesini hakkıyla yapar ise o vakit zaten Allah-u Teala onun hayatını mutlu, mesut bir hayata çevirir. Niye? E çünkü diyecek ki ya Rabbi ben görevimi yaptım. Benim görevim günde beş vakit sana namaz kılmaktı. Ben onun üzerine nafileleri de ekledim. Te- teheccüdü ekledim gecesine, sabah işrağını, öğlene doğru kuşluğunu, akşamına e, evvabinini hepsini ekledim. Sana kulluk yapmak için mücadele ettim. Namazlarımı cemaatle kıldım. E bunun yanında evime de helal kazanç getirmek için uğraştım. E ya Rabbi sen artık beni biliyorsun. Benim hayatımı huzurlu kılacak olan sensin. Bana verilen maaş değil diye düşünüp hayatını huzurlu bir hale getirecek. Ama maalesef bizim insanımız sohbet başında söylediğimiz gibi öyle bir hale girmiş ki her şeyin parayla çözülebileceğini düşünüyor. Yani bu yirmi yirminci yüzyılda işte e, elhamdülillah çok e, büyük çağ atlattı ülkemiz. İşte çok büyük gelişmelere bir anda açtı. Ancak e, bu çekirdek aileler artık o kadar çok imkan var ki iki kişi kendi evi var, orada yaşıyor. Bu hale geldik. Çok şükür Rabbimiz de bu nimetleri bize verdi. Ancak bu nimetlerin yanında eksi tarafları da var. Yani çekirdek aile kendi başına buyruk hareket ediyor maalesef. Evvelden bu imkan yoktu. Herkes bir evde olmak zorundaydı. Abi, kardeş, evlenene, her evlenene bir oda veriliyor. Büyük bir ev. Babasıyla yaşıyordu herkes. İmkan yok böyle yaşanıyordu. Ancak bunu da tefekkür ettiğimiz vakitinde burada da büyük bereketler vardı. Ne oluyordu? Örf ve adetlerimize, ananelerimize bağlı bir nesil oluyor idik. E şimdi her şey rahatladı. Her şey işte imkan çoğaldı. Herkes işte aman benim oğlum rahat etsin, aman benim kızım rahat etsin diye herkes bu öğütleri verip insanların çocuklarına vermesi gereken İslam ahlakını vermediler. Yani bu noktada öyle bir nokta ki maalesef verdiğini zannedenler dahi vermedi. Yani benim kızım işte hafız oldu, benim oğlum hafız oldu, tamam oldu, onlar aslında iş hafızlıkta değildi yani. İşte bugünkü sohbetin değineceği nokta burası, şuurlu Müslümanlık. Allahu Teala diyor ya, birer ikişer tefekkür edin. Yani şuurlanın Müslüman. Müslümanlık şuursuz yaşanmaz. Kitaplarda yazan o takva ile ne kadar ibadet yaparsan yap, kalbin şuur, feyiz yoksa onların da derecesi bir yere kadar. Seni ilahi noktada ilerletmez. İşte bu insanlık kendileri evlatlarını yetiştirdiğini düşünenlerin dahi hata düştüğü noktada maalesef. Çünkü e, e, ilahi amaç gözetilmiyor. Ne ailelerde ne kurslarda maalesef. Evvela ebeveynler kendilerini Osmanlı'daki gibi ince fikirli olmaya yönlendirecekler. Bu uğurda gayretli olacaklar. Ondan sonra da evlatlarını yönlendirecekler. Bu noktada bir misal vermek gerekir ise Osmanlı Devleti biliyorsunuz İslam'a yedi yüz yıl hizmet etmiş bir devlet. Bu devletin uleması toplanıyor. Ayet-i kerimede buyurulan Cilbab-ı Şerif'in ölçülerini çiziyorlar. Hanımlarınıza ayet-i kerimede var ya, cilbab giydirmek farzdır ayeti var ya, o ayetteki cilbabın ölçülerini çizerken ulemanın düşündüğü ince nokta. Hani diyorlar ya bu ilericiler, hanımlarımıza biz değer vermiyormuşuz. Halbuki hanımlarına değer vermeyenler onlardı. Ne noktada?
Erkek gibi çalıştırıyorlar hanımlarını. Ama İslam'da öyle değildi. İslam'da hanım, hanımefendi mücevher kıymetindeydi. Tam sabahını akşamını çalışıp hanımını yedirmek zorunda, giydirmek zorunda, huzurlu bir şekilde bakmak zorundaydı. Bunu şimdi işte sistem onu çevirdi, öyle bir değişik hale getirdi. Kadın ayakları üzerinde duracakmış. Kadın zaten ayakları üzerinde durması gereken bir canlı olsaydı Allah-u Teala bunu ayet-i kerimede bize bildirirdi zaten. İşte gelelim o noktaya. Bizim ulemamız çarşafın dağlarını çizerken bol bir böyle bez üzerine atalım demedi. Ne dedi? Benim hanım kardeşim diyor. Benim hanım kardeşim sokakta giderken babasına gider, anasına gider, işte gerekli bir nedenle sokağa çıktı ve gidiyor. Benim hanım kardeşim diyor böyle kolunu kaldırmaz. Ama oldu ki ihtiyacı oldu. Yani normal şartlarda kadın kolunu böyle dışarıda kaldırmaz, evinde kaldırır diyor. Tamam mı? Ama oldu ki bir ihtiyaç hasıl oldu, kaldırması gerekti. İşte o kaldırması gerektiğinde koltuk altındaki ter izi dahi dışarıya çıkmasın diye belirlemişler çarşafın ölçülerini. Çarşaf giyen kimse koltuğunu böyle kaldırdığı zaman dahi buradan böyle çarşaf sarkar ve koltuk altı gözükmez. İşte biz böyle bir ince fikrin torunlarıyız. Bizim analarımız, bizim babalarımız böyle ince fikirli olacak. Erkeğe de bir örnek vermek gerekirse Osmanlı'nın son dönemi, e, Osmanlı tebaasından bir Müslüman gayrimüslimlerden bir hayvan alıyor. Gayrimüslimlerden bir hayvan alıyor. Bizim İslam kıyafetimiz tabi şalvar ve ehli sünnet üzere. E, o inek de alışmış Frenk elbiselerine. Bunun üzerine Osmanlı tebaasında yaşayan, yani Osmanlı'da yaşayan bir Osmanlı e, kimsesi gidiyor ulemaya soruyor. Efendim bir hayvan aldım, çok iyi süt veriyor. Ancak benim elbiselerime alışmamış. Frenk elbiselerine alışmış. Bu durumda ben onu sağarken Frenk elbisesi giyebilir miyim? Bakın bugün şortla gezen bir nesil, nesil var. Aman canım ne olacak? Tight'la gezen, atletle gezen bir nesil var. Ne olacak canım hava çok sıcak diyen bir nesil var. Bizim dedelerimizin iyiliğine bakın. Hayvanı sağmaya giderken elbisesi giyebilir miyim diyor. Fetva veriyor kadı. Sadece diyor onun yanına girerken giyeceksin. Onun yanından çıktığın zaman da çıkartıp atacaksın diyor. Hemen çıkaracaksın. Üstünde durmayacak.
Yani biz böyle bir ince düşüncenin torunuyuz. Burada anne ve babaların üzerine düşen ve hocaların üzerine düşen aynı sorumluluk. Anne ve baba sorumluluğu sadece hocalara bırakırsa, hocalar da sorumluluğu sadece anne babaya bırakırsa olmaz. İkisi birlik olup evlatlarını böyle harman edip Allah Teala'nın razı olduğu bir nesil üretme yolunda, yani üretme değil yetiştirme yolunda mücadeleci olmalıyız. İşte bu Covid on dokuz koronavirüsü bizi tefekkür etmeye yönlendiriyor. Allah Teala'nın ayetlerinde buyuruyor. Bu gökleri, bu yerleri, dağları düşünün kullarım. Düşünün. Akletmez misiniz kullarım? Nice ayetlerde var. Akletmez misiniz kullarım? Akledin kardeşler. Düşünün. Kiminiz benden büyük, kiminiz benden küçük. Hiç önemli değil. Bak, söylenen söze bakmak gerek. Allah Teala onun razı olduğu bir hayat sürmeyi nasip etsin bizlere. Tefekkür edelim. Resulullah, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Kazançlı olan kimse nedir? Şey, kazançlı olan kimse kimdir? Nefsini hesaba çekendir. Lay lay lom bir hayat sürmek bize yok. Biz nefsimizi hesaba çekeceğiz. Bunu yaptık. Niye yaptık? Bunu yaptık. Bunun kârı nedir? Bunun zararı nedir? Bunu yapalım mı? Kademe kademe kendimizi ayarlayıp böyle hesaba çekeceğiz. Allah Teala'nın ayetlerini dağdır, bayırdır, ağaçtır hepsini düşünüp bunu böyle yani e, Kur'an-ı Kerim'de dağlardan bahsediyor. Önce dağları düşüneceksin. Sonra kendini böyle kademe kademe, kademe kademe, kademe kademe ilerlettin mi hayatında, gündelik hayatında karşına çıkan her şeyde Rabbini bulacaksın. İşte bu Covid'in bize faydalarından bir tanesi de bu. Düşünmemize fırsat verdi. Gelelim Ramazan ayına. İşte zaten ne diyor? Önce akledeceksin, sonra hayırda yarışacaksın. Hayırda yarışacaksın. İşte bu koronavirüs sebebi, sebebiyle düşüncelerimizi farklı yönlere çekip Allah'ın razı olduğu hayata yönlendirir isek eğer, sonrasında da hayırlara koşmamız gerektiğini zaten kalbimiz bize ilham edecek. E biz de hayırlara koşacağız. Ne yapacağız mesela? Neredeyiz? Ramazan ayındayız. Ramazan hangi ay? Kur'an ayı. Bu ayda Kur'an-ı Kerim öğreneceğiz. Bilmeyenler. Bilenler eksiklerini tamamlayacak. Eksikleri tam olanlar da devamlı tilavet yapıp manalarını öğrenmeye başlayacaklar. Bu ay Ramazan ayında ne yapacağız? Ne yapacağız? İşte bunu yapacağız.
Şimdi ne oldu? Covid sebebiyle dışarı çıkmak yasak veya dışarı çıkmak serbest olan yerler var ancak toplanmak yasak. Ne yapacağız? Eğer kalbimizde bunun filizi açtı ise ya internetten girip Kur'an-ı Kerim derslerini alabiliriz ya da çevremizde gerçekten böyle sağlam olduğuna inandığımız hocalar var ise onlardan rica edip görüntülü sistem, elhamdülillah, e, sosyal medya olsun ilerlemiş durumda. Görüntülü sistemle birebir ders alarak kendimizi geliştireceğiz inşallah. Tefekkür edeceğiz, hayırlara koşacağız, kendimizi geliştireceğiz, hayırlı nesiller yetiştireceğiz inşallah. Bu nokta çok önemli. Gerçekten şuursuz bir millet olduğumuz sürece sıkıntılı, çok sıkıntılı hem de. Yani İslam'ı sadece kisve olarak, sadece belirli ibadetler olarak düşünüyorsak biz zaten yanılıyoruzun göstergesidir. İslam aşk, aşk dini tabiri caizse aşk dinidir. Her yaptığını aşk ile yapacaksın. O aşk da seni huzurlu yaşatacak. E, tabii ki aşkın sıkıntılıları da çekilecek. Ancak biz bolca tövbe edelim bu mübarek ayda. Allah-u Teala'ya yönelelim. Tevbemizin de sağlamlığını, devamlılığı gösterecek. Bunu da bilelim. Ha ben tövbe ettim canım deyip yatarsan da olmaz. Onun gerekliliklerini de yapmalısın. İşte bu noktada kendimizi ilerletebilirsek gerçekten sonrasında da bu noktayı çocuklarımıza aşılayabilirsek, şuur noktasını yani, o vakit o vakit işte ümit var olmalıyız. Böyle kuru kuru, körü körüne ümit var olmak da hoş değil. Mücadelemizi edeceğiz. Mücadelemizin meyvesini almak için de gayretimizi göstereceğiz. Sonrasında Allah-u Teala da bizi feraha, o beklediğimiz huzura kavuşturacak. Yani bu Covid on dokuz gerçekten bu noktada bizi o kadar e, ilerletecek pozisyona getirdi ki herkesin fabrikaları, çalıştığı iş yerleri tatilde, kafeler, berberlerine varana kadar vakit geçirebileceği her yer şu anda kapalı. Yani tamamen Allah-u Teala'nın e, tabiri caizse hani bu dünyanın çivisi çıkmıştı. İnsanlar koşa koşa günaha, harama, her şeye böyle koşa koşa gidiyordu. Allah-u Teala durun bakalım kullarım dercesine bir virüs gönderdi başımıza. Her şey durdu. Şimdi bana yönelin diyor tabiri caizse. İnşallah biz de Rabbimize yönelelim. Rabbimizin razı olduğu şekilde bir hayat sürelim. Yani bu uğurda kendimize ehli sünnet önderler, hocalar edinip onların söylemlerine de uyalım.
Bu insanlığın en üstün makamını yetiştiren merciler ki tarikatlar, dergahlardır. Allah'ın yolunda mücadele eden ehli sünnet dergahları bulup oralarda dervişan olalım inşallah. Allah'ın razı olduğu bir hayat için gayretli olalım. Büyüklerin eteğinden tutalım. Bu dünya yan gelip yatma, bir hafta, yılın bir haftası tatil yapma dünyası değil. Burada ekeceğiz, ahirette biçeceğiz. Bizim işimiz bu. Şuurlu olacağız, şuurlu nesil yetiştireceğiz. Burada ekeceğiz, ahirette biçeceğiz. Dünyalık, dünyalık malımız olsa da olmasa da Allah Teala buyuruyor. Kulumun rızkına ben kefilim. Bizi günlük yedirecek, içirecek çok fazla malımız olmasına gerek yok. Allah Teala'nın rızalığını kazanalım yeterli. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi de sevelim. Peygamberimiz de bu noktada şöyle buyuruyor. Beni seven fakirliğe alışsın. Yani e, Müslümanlar garip, Müslümanlar fakir diye de çok kafamıza takmayalım. Zaten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bin dört yüz yıl önce bizlere bildirmiş. Onu seven fakirliğe alışsın. İnşallah biz de Peygamberimizi sevenlerden olalım. Lüks bir hayat yaşamak için değil de Allah'ın rızalığını kazanmak için gayretli kullardan olalım. Ve minallahi tevfik bi hurmetil habib bi hurmetil Fatiha.